YouTube'umun güzel ailesi, hoş geldiniz kanalıma. Bugün gene şöyle bir temizlik, düzen, tertip videosuyla buluşuyoruz. Şimdi ben öncelikle balkonumu yıkayacağım. Ondan sonra evi süpürüp silip tozunu alacağım. Bugünkü işim bu şekilde. Daha günün yemeğine karar vermedim ama aklımdan bir patlıcan ya da kabak sebze geçiyor. Yanına da diyorum şehriye çorbası yapabilirim. Şimdi Asel'i daha yenice uyuttum. Saat 10. Çocuklar gelmeden ben bu işleri bir an önce bitirmem lazım. Okuldan gelecekler ki tekrar okul çıkışına kadar ben hepsini halledebileyim. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Öncelikle balkonları yıkıyoruz. Evet, ben şimdi balkonuma çıktım. Şöyle hazırladım.
Evet, balkonumdan böyle güzelce temizledim. Şimdi evi süpürüp bir yandan da silmeye başlayacağım. İlk çocukların odasından başlayacağım. Çocukların odasını şimdi ilk önce yataklarını düzelteceğim. Süpürüp silip çıkacağım. Şimdiden bana kolay gelsin. Evet. Evet, çocukların odası şu an bitti. Süpürdüm, sildim, güzelce yataklarını da düzelttim ve bura ne diyoruz? Tamam diyoruz. Şimdi salon ve Asel'in odayla devam edeceğim. İlk önce Asel'in oda, ondan sonra Asel'in oda da şu şekilde. Oraya da yorganlarımı kaldırdım. Onun üstünü örteceğim. Bunlar üstümüze örttüğümüz yorganlardı. Malum havalar ısındı. Ben yorganları kaldırdım. Yerine pikeleri serdim. Şöyle de oyuncakları şurayı bir toparlayayım, sileyim. Devam.
Evet, bu odamızı da sildim, süpürdüm güzelce. Şimdi sıra salonumuza geldi. Evet, şimdi sıra salonda. Bu arada fark ettiğiniz gibi Asel Hanım ne yaptı? Uyandı. Annesi işine başlamadan kız uyandı ya. Evet, yapar öyle şeyler. Oo, anne ne yapıyormuş? Temizlik mi yapıyormuş? Evet. Annesi yerleri silecek değil mi Asel? Evet. Asel de onayladığına göre şimdi evin işine ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden devam edip salonumuzu temizliyoruz.
Şimdi güzelce sileceğim. Kanepeyi şöyle ortaya çektim. Hemen arkasını silip ondan sonra ortayı silip halısını tekrar sereceğim. Evet, salonda bu şekilde derledim, topladım, sildim, süpürdüm. Şimdi oturma odasına geçeceğiz. Hiç orijinal halini bozmadan size göstereyim. Sabah burada Asel biraz oyun oynadı. Oyun oynarken de bu hale geldi. Şimdi tekrar toplayacağım. Silip süpürüp yerine yerleştireceğim.
Çiçeklerimi ne hale getirmiş hanımefendi. Camları da bir hafta bile olmadı yani. 3 gün ya da 4 gün belki olmuştur. Ama çamur yağdı resmen. Hava şu sıra hala yağmurlu gösterdiği için, gün ortasında da atıştırdığı için tekrar burayı silmeyeceğim. Sildiğim zaman da tüllerim, storlarım, perdelerim yani komple yıkanacak ve storlarım silinecek. İnşallah ona da ayrı bir video çekeceğim. Şimdi burayı bir silip süpürelim.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi Pepe ip atlayalım. Ben ip atlamak istemiyorum. Ben de top oynamak istemiyorum. Ama nasıl beraber oyun oynayacağız ya? Bilmiyorum. Evet, hazırım.
Pepe, biraz yavaş olun, düşeceksiniz.
Güzelce odamı da süpürdüm, sildim. Tozu en son alacağım inşallah yetiştirebilirsem. Şu şekilde. Şurada da Asel Hanım. O oynamaya devam ederken ben şimdi geri kalan işlerimi halledeceğim. Şimdi ara koridoru temizleyeceğim. Onun öncesi ben yatak odamı temizledim. Pikesini, çarşafını falan değiştirdim. Komple orayı da sildim, süpürdüm. Şimdi arayı aradan sonra da en son olarak mutfağa geçeceğim. Şimdi burayı da silip süpürelim.
Oo.
Evet, Bebe topu aldı. Şimşek gibi hızlı gidiyor. Bibi topu aldı Bebe'den top kaybı. Bebe hemen topu geri kazandı. Hızla kaleye gidiyor. Vallahi gidiyor. Hadi Bebe. Yürü be. Şut. Ve gol. Ve oyun tekrar başladı. Dudu'dan güzel bir pas. İşte top yine Bebe'de. Bebe topu aldı, hızla kaleye ilerliyor. İnanamıyorum. Hadi Bebe. Ve gol!
Ben şöyle ara koridoru falan. Evet, ben mutfağımda <clears throat> sildim, süpürdüm. Bulaşığımı birazını makineye koydum. Sonra öğlen çocuklar geldi. Onlar yemek falan yedi. Onları topladım. O anı çekemedim çünkü çocuklar da geldiği için ortalık bir anda çok karıştı. Bugünkü yemeğimi de yaptım. Şehriye çorbasıyla kabak yemeği yaptım. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.